Başlayalım o zaman. Çok pardon.
Hazır.
Sus. Bütün kızlar bende var.
Bende para çok çok var. Burnumda hep toto var. Bende var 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 var. Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan. Sen de çok iyi popon.
Zaten çok iyi bu.
Esmer Doğan Meselix. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır, bir yanlışlık var. Sarılara biteriz. Level C beş iki var. Baba harbi çok kibar. Bana lafa sikemem.
Sen adamlardan
tam imam. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım pardon, aşkım pardon, aşkım çok pardon.
Bütün kızlar bende var. Bende para çok çok var.
Burnumda hep toto var.
Var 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 var.
Tamponu yere bastırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım.
Aşkım
çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon, don. Aşkım çok pardon. Aşkım pardon işte.
Aşkım,
Aşkım pardon, anlamıyor musunuz? Kapat.